Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Kaktüs bakım videosunda bahsettiğim kaktüs birleştirmeyi gerçekleştireceğim şu anda bu videomda. Burada aranjman yapmıştım, görmüştünüz o videomuzda. Çok güzel oldu. Daha minik saksılardaydı bunlar, beş buçuk santim saksılardaydı. Fakat bitkilerimizin gelişimi, kaktüslerimizin büyümesi için uygun saksılara almamız iyi olur. Küçük saksılarda hem sulaması daha fazla, daha zor oluyor, hem de bakımı daha zor oluyor. Büyümesi, gelişimi de daha yavaş oluyor minik saksılarda. Bir yerden bir yere taşıması, bakımı zor olduğu için ben birleştirmeye karar verdim. Çok fazla kaktüsüm yok benim. İki tepside vardı kaktüsler. Bunları birleştireceğim. Bunları on gün önce birleştirmiştim. Bu saksımı almıştım. Sulamasını yapacağım. Sulaması da daha kolay oluyor büyük saksılarda. Böyle minik saksılarda olunca hem sulaması daha zor oluyor, hem çok fazla yer kaplıyorlar. O sebepten bunları birleştireceğiz şimdi. Bunlar minik saksılardaydı. Böyle beş buçuk santim saksılarda. İlk geldiklerinde hep böyle gelir zaten bize. Bunlardan sekiz santim saksıya alabiliriz. Yani çok fazla büyük olmaması gerekiyor saksı, saksıların. Bu benim şu anda bayağı bir derin saksı fakat yarıya kadar strafor parçalarıyla dolu. Üstte çok az toprak var. Kaktüslerime yetecek kadar toprak var. Buradan alacağım. İçindeki toprağım da kendi hazırlamış olduğum kaktüs karışım toprağım. Kökler çok sağlıklı. Hiç rahatını bozmuyorum. Bu şekilde direkt diğer saksıya geçiş yapıyorum. Amacım sadece hem yerden tasarruf hem de bitkilerimi daha kolay sulayabilmem ve bitkilerimin daha rahat büyüyebilmesi için yapıyorum bunu. Bu da beş buçuk santim saksıda durmuyor zaten artık içinde. Düşmüştü geçen gün rüzgarda. Yine onu da yanına alacağım. Birlikte daha güzel büyüyorlar. Kaktüsleri kaktüslerle aranjman, sukulentlerin içine kaktüs koyduğumuzda sıkıntı olabiliyor. Çünkü sukulentler kaktüslere nazaran biraz daha fazla su gereksinimleri duyuyorlar. Aynı şekilde konum ve toprak olarak da farklılık olabiliyor. Yine aynı türden bir tane daha var. Ee, bunun büyük olan kaktüs bu türden. Çok güzel beyaz çiçekler açıyor. İlk iki çiçeğini kuruttu. Fakat açar açmaz ertesi güne kalmıyor. Çiçeği hemen kuruyor. Bunun kökleri biraz daha zayıflamış. Çok da güzel kokulu çiçeği var.
Ben çok seviyorum. Biraz daha böyle bu kadar mesafe bırakmam yeterli olur. Ee, bundan sonraki süreçte artık iki yıl boyunca toprak değişimi ne gerek kalmayacak. Böyle küçük saksılarda olunca her ilkbahar tomurcuğu, her ilkbahar toprak değişimi yapmamız gerekebiliyor. O yüzden geniş veya uzun saksılar tercih edersek bizim açımızdan iyi. Başlangıçta e, yeni başlayanlar biz e, merak ediyoruz. Yani kaktüslerimizi daha e, iyi bakım yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tek tek saksıları, küçük saksıları ekiyoruz mümkün olduğu kadar. Fakat bitkiler çoğaldıkça küçük saksılar bizler için sorun olmaya başlıyor her açıdan. Hem bakım açısından hem sulama açısından. Toprağın dökülmemesi için böyle kırmızı kırmızı fileler koymuşum. Toprağın dibine, saksının dibine. Onu alacağım. Biraz toprağını boşaltayım bunun. Kökler büyümeye devam ediyor. Gayet sağlıklı kökleri. Bu işlemi ilkbaharda yapabilirsiniz, sonbaharda yapabilirsiniz. Her mevsim yapabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken, dikimini gerçekleştirdikten sonra bunu hemen sulama yapmayacağız. Köklerin zedelenmemesi ve çürümemesi için biraz toprağa alışmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık bir on gün kadar sulamayacağım. on gün sonra sulamasını yapacağız. Diğer saksımı on gün önce ekmiştim. Onun da sulamasını şimdi yapacağım. Bunun dikenleri biraz batıyor yalnız. Bir tane böyle maşayla tepesini tutturursam kökünü daha güzel şöyle bastıracağım. Yanlarından kökler tamamen toprağa girebilsin. Bazılarının dikenleri batıyor, bazıları batmıyor. Bu burada açmaya devam edecek, büyümeye devam edecek. Gelişim durumuna göre artık iki yıl sonra mı büyür, üç yıl sonra mı büyür? Ee, tabii ki toprak değişimi olmayacağı için sonbaharda besin vereceğim. İlkbaharda yine besin vereceğim. Ve bu yeterli olacaktır e, kaktüsümüz için. Bunu sulamıyoruz. Fakat diğer saksıyı sulayacağız şimdi.
Diplerden sürekli yavru verenleri tek başına biraz daha büyük saksıya alıyorum ben. Çünkü diplerden sürekli yavru veriyor. Fakat bunlar diplerden yavru vermiyor genelde. E, yuvarlak olarak büyüyor. Bazıları ise boya uzuyor. E, o sebepten bu şekilde yan yana dikmek e, tabii sakıncası yok. E, yine diplerden sürekli yavru veren bir tür. Bu da sürekli yanlardan yavru veriyor. Bunu da bir bonsai saksısına ektim. Bu bonsai saksıları alçak. Çok fazla toprak e, almıyor. Fakat sürekli ya, e, yanlardan yayılma ihtimali olduğu için biraz mesafeli ektim bunları. Bunları da bu şekilde uyguladık. Yine aynı şekilde bunlar da diplerden yavru veren türler değil. E, yani verir zamanla ama bayağı bir uzun süreç e, bu saksı yeterli olur. Bu kırmızı saksımda yine yarıya kadar strafor parçalarıyla doldurdum. Üst yüzeyde sadece kaktüs toprağım var. Ee, üstündeki taşlar da zeolit. Aynı zamanda zeolit toprak karışımımda da var. Bu şekilde suluyorum. Fakat bunu e, güneşli bir zamanda yanında güneş varken yapmamamız gerekiyor. Ben şu anda sadece video çekimi için bunu uyguluyorum. Akşam saatlerinde gölge zamanda, yani güneş battıktan sonra ya da sabah çok erken saatlerinde sulamamız gerekiyor. Bu e, çıkan duman da zeolitten. Tabii kurudukça biraz toz haline geliyor. Her ne kadar yıkayıp da kullansak yine de kuruduktan sonra bu şekilde oldu. Kaktüsleri ne demiştik? Bolca sulayacağız. Toprak tamamen ve kökler tamamen suya doyacaklar. Bu şekilde sulayacağız. Sulama ayarımızı ayarlayacağız. Keramet pazartesi ve perşembede değil, bizim konumumuzda, kullandığımız toprakta ve elimizin ayarında. Üstten sulamıyoruz. Üstten sularsak mantar ve başka hastalıklar olabilir e, kaktüslerde. O yüzden sadece kenarlardan. E, ben şimdi bu saksıyı almamış olsaydım, diğer küçük saksılarda olmuş olsaydı hem kaktüsün yüzeyine su değdirmemek için çabalayacaktım, hem tek tek hepsini sulamak zorunda kalıyorum ve aşırı derecede fazla zamanımı alıyor benim. O yüzden bu şekilde daha kolay oldu benim için. E, varsa çok çok kaktüsleriniz bu şekilde bir yere toplayabilirsiniz. Sadece e, işte yandan yavru verenleri diğerlerinden biraz daha mesafeli dikmek uygun olur. Çünkü onlar zamanla saksıyı dolduruyorlar. Sormak istediklerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Bir önceki videoda birçok soruyu cevaplamaya çalıştım.
Buna da bu kadar yeterli. Böyle yayılan kaktüsüm var mesela bir tane. E, bu da iki yıllık yaklaşık bu e, saksımda. Uzun zamanda saksı değişimine gerek yok. Çünkü e, çok yavaş büyüyor. Yani kaktüslerin hepsi geneli çok yavaş büyürler. Bunun da çiçeği çok güzel ol-, oluyor. Ben de ne zaman açar bilmiyorum. Fakat renk olarak çok hoşuma giden bir kaktüs. Bunu da çok uzun zaman önce almıştım. Şu açan güzelliğe bakar mısınız? Bir önceki videomda e, kameram ısındığı için kaldı o anda. Birdenbire kapandı telefon. O sebepten ikinci video çekmeye gereği duydum. Bu şekilde sulamasını yanlardan. Bu tozları da, kaktüslerin tozunu e, yumuşak bir fırçayla, bir boya fırçasıyla bir şeyle temizleyebiliriz. E, asla fısfısla yıkayıp ya da yüzeyden yıkayıp temizlemeye çalışmayalım. Bakalım ne kadar dayanacak bunun çiçeği. Kaktüsü üstten baktığımızda kenarlarda toprak görünmüyorsa saksının etrafında demek ki kaktüsümüzün saksı değişim zamanı gelmiştir. Böyle sekiz santimlik bir kaktüs saksısını, e, en fazla iki santim büyük saksıya alabiliriz, geçiş yapabiliriz. Veya bu şekilde aranjman şeklinde daha rahat, daha kolay, e, bakım için bu şekilde düzenleyebiliriz canlar. Şimdilik hepinize Denizli'den kucak dolu selamlar, sevgiler yolluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla hoşça kalın canlar.